Arkadaşlar, Xiaomi'nin dijital termometresi nem ve saati gösteriyor. Ee, çok kullanışlı. Bluetooth falan özel, Bluetooth, Wi-Fi gibi özellikleri yok. İki pille C R yirmi otuz iki iki pille çalışıyor. Şu an dokunduğum için, elimi dokundurduğum için e, şu an on derece falan çıktı. Normalde içerisi daha düşük. Yani elini dokunduğun an veriler hemen değişiyor. Yani anlık gösteriyor. Hiç bekleme yapmadan anlık, o anki derece neyse hemen ona, ona geçiyor. Bir de şu duvar saatinde de böyle bir şey, termometre falan tarih yazıyor. iki bin yirmi üç on birinci ayın yirmi üçü bugün arkadaşlar. Perşembe. dokuz nokta dört. Ee, içerisi dokuz buçuk derece civarında. Bu da Xiaomi'de dokuz nokta altı gösteriyordu. O biraz aşağıda. O biraz yukarıda. Kesinlikle tavsiye ederim. Mükemmel bir termometre arkadaşlar. Ee, pili de iki yıldır almışım. Bir kere değiştirdim. Ee, tekrar değişme ihtiyacı duyuyor. Çünkü pil işareti çıkmaya başladı. Pil zayıflayınca uyarı veriyor. Yani ekranda yanıp sönüyor. İyi günler.